Aralık ayında patlak vermişti sahte dolar krizi. Yankıları ise hala devam ediyor. Piyasada bu sefer de sahte euro krizi gündemde. Almanya Merkez Bankası sahte euro kullanımının arttığını açıkladı. Sahte paraların büyük bölümünün ise Türkiye'den geldiği belirtiliyor.
Sahte banknotların tekrar gündemde olması özellikle vatandaşları tedirgin etmeye devam ediyor. Bu kez uyarı Avrupa Merkez Bankası'ndan geldi. Özellikle son bir yılda 50 eurolarda ve 20 eurolarda ciddi bir sahte banknotlarda artış olduğunu açıkladı.
Sahte dolarların ardından bir de sahte euro çıktı. Almanya Merkez Bankası sahte euro kullanımının arttığını öne sürdü. Bu sahte euroların en çok Türkiye ve Çin kaynaklı olduğu açıklandı.
Türkiye'de 2024 sonunda sahte dolar krizi yaşanmış, bankalar ve ATM'ler 50 ve 100 dolarlık banknotları kabul etmemeye başlamıştı. Krizin yankıları devam ederken şimdi de sahte euro konusunda açıklama geldi.
Şu elimde görmüş olduğunuz iki tane 50 euro banknotlar var mesela. Şu elimde göstermiş olduğum yeni basım, bu da eski basım. Tabii bunları birbirinden ayırt etmek için de sahtesini özellikle ayırt etmek biraz daha mümkün olmuyor son yıllarda. Çünkü kalpazanlar biraz daha modern teknoloji kullanarak özellikle üretim yapıyorlar.
Sahte banknotların para sayma makinesinden bile geçtiği gündeme bomba gibi düşmüştü. Makinelerin güncellemeleri yapılmış olsa da sahte banknotları anlamanın yolları var.
Ama yine aralarındaki farka bakmak gerekiyorsa yine gölgesinden bir takım ipuçları elden alabiliriz. Yine filigran ve hologramları burada önemli. Buradan yine gölgeyi tutarak bu işin erbapları biraz daha anlayabiliyor. Kağıt kalitesi önemli burada. Sesinden biraz daha iyi anlayabiliyoruz. Sahtelerde biraz daha yumuşak bir ses olabiliyor. Diğer yandan yine buradaki tırtılar çok önemli. Elinize böyle tırtıklar gelebilir. Bunlar çok önemli oluyor. Ama eski basımlarda bunlar yok.
Dolandırıcıların en çok 20 ve 50 euroluk banknotları taklit ettiği öne sürüldü. Ancak meblağın küçük olması nedeniyle zararın da düşük olduğu açıklandı.
Tabii 20 eurolarda da çok ciddi bir artış var banknotlarda. Çünkü özellikle 50 ve 20 eurolarda bunun sahtelerin üretilmesi dönüşümü çok kolay. Kalpazanların işine geliyor ve çabuk eritebiliyorlar. O yüzden küçük banknotları basıyorlar. Piyasalarda bugünlerde biraz daha fazla olduğu açıklandı ve vatandaşlarımızın da duyarlı olması gerekiyor.